Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yeni modlar gelmiş. İki hafta sonra P U B G Mobile'e giriyorum. Vallahi ben de hiçbir şey anlayamadım. İki haftadır video çekme, çekmediğim için özür diliyorum. <laughs> Yani bir hafta zaten hastaydım. İki, bir hafta daha onun üstüne çekmediğim için çok özür dilerim. Bir hafta onun için neden çekmedim? İşim vardı arkadaşlar. Ama üç dört gün üç dört gün işim yoktu ama o gün de video çekmedim. Bugün çekeyim. Bugün gün, gün, gün geldi. Saate bakın, yirmi bir yirmi altı. Yani on dokuzu dokuz buçuk saat dokuza dört var demek. O dokuz buçuğa dört var. Pardon, matematikte gitti bir anda. Yeni modlar gelmiş arkadaşlar. Direktman girdim P U B G'ye, dedim ki yükleyeyim yükleyeyim yükledim. Direktman girdi, giriyoruz şimdi P U B G'ye. Ya bu arkadaşlar, modu sadece deneyeceğiz. Arkadaşım varsa arkadaşlarımla da oynarım. Tabii ki de. Ama arkadaş yoksa tek başımıza da çekeriz videoyu. Hiç sorun değil. İki haftadır video atmadığım için özür dilerim. Geldik arkadaşlar. Bu kim lan? bir dokuz doksan dokuz gönül. Tanımıyorum hocam. Kimsiniz acaba? Tanımıyorum. Kim bu ya? Arkadaşımı özledim. yedi gündür gelmiyor. Bu, bu durumda beni gerçekten çok üzüyor ya.
Neyse hemencecik başlayalım. O da süper değil. Modu test edelim. Alalım. Rancıl yolladı. Atalım. Minecraft videoları gelecek arkadaşlar. elli abonede Minecraft videoları gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Hem elli abonede hem de bayağı iyi olur. Yani bu, bugün sizlerden tam tamına otuz abone bekliyorum. Bize otuz abone yaparsanız biz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ve bu videoyu tam tamına bir mi iki mi bir iki like bekliyorum. Hadi be, iki like gelirse çok mutlu olurum. Yorumlara da bakıyorum da hiç kimse yazmıyor ki arkadaşlar. Ha, yoruma yazsanız okurdum ama hiç kimse yazmıyor. O yüzden okuyamıyorum. Yoruma, yorumu okuyamıyorum ki. Yorumları hiç okumuyorum. Yazan yok. Dararararararara. Sadece modu deneyeceğiz arkadaşlar. Mod deneme ama artık yani uy, böyle bir şey falan filan var. Hmm, değişik. Bu ne ya? Şşş, nereye atlayalım? Direkt şuraya atlayabilirsiniz diyorlar. Atlayak ya, sorun değil, sorun değil, sorun değil, alırsınız. Takipten çıktımlar hangileridir ki? Aa, yenebiliriz bu arada. Arkadaşımız sonu takımımızda bir kişi var. Önce şöyle inelim arkadaşlar. Vardı arkamızda da hiç kimse var mı? Yok. Takımımız da birinci bu arada R P olarak. Ben Mirsa'da özledim ya. Kaç gündür gelmiyor arkadaş. Çok özledim arkadaşlar Mir- Mirsa'da arkadaş. Üç, bir aydır çocukla daha görüşmedim yani. İlişkimiz bitti gibi bir şey. Hep oynayacağım bu oyunu. Bakalım Mirsad gelecek. Ananı satayım, adamlar iniyor mu? Ananı satayım, adam var. Ananı ananı satayım adam. Adamlar belli olmuyor ki. Hiç kimse atlamadı buraya. Ne kadar güzel. Mükemmel. Gerek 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 en önemlisi ver bakalım. Abi kim gelirse alırım, hiç acımam.
Tamam, sorun değil. Abi hiç kimse yok ki bölgede. Yok, şunu alsam ne olur? Abi. Pap bu ne? Biliyorum birazcık ama loot yapmamız gerekiyor. Adamlar satışacak yoksa. Hemencik. Bölgede adam da yok. Mükemmel, nice. Mükemmel falan. Hiç kimse atlayamadı korkudan herhalde. İki seviye gereğimiz vardır herhalde, var. Kask gerek ya, kask çıkmadı. Bakayım kask çıkacak mı? Hey anasını satayım, kask çıkmıyor ya. O sorun olacak. Kask çıksa iyi. Kask yok ya. Lan kask nerede? Kask yok ki arkadaşlar. Nice. Mükemmel. Adam mı geldi ya? Adam geliyor ki ya. Güzel, ben burada loot yapacağım. Abi oyunu oyunu unutacaktım az kalsın. <laughs> Neyse, şaka yaptım ya. Ben o bu oyunu unutur muyum? on beş yıldır oynuyorum. Şaka yapıyorum lan. on beş yıldır bu oyun. Bu oyun beş yıldır var. altı yıldır var. altı yıl pardon altı yıl altı yıl. Abi şu silah seviyorum ya. Bakın bak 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 bak. Like the like. Abi sen nesin be? Mükemmel değil mi arkadaşlar? Böyle bak, böyle bir tane fırlatacaksın. Neyse gelin hemen gidelim. Git. Abi bottan bu kadar fazla can yiyorsam harbi ben kendim büyüyünce bot olacağım. Şaka lan.
Hemencik gidelim ya şunu. Abi çok iyi ya. Mükemmel bu arada. Sorun değil ama. Gidelim şu an. Gerekirse açacağız.
Awesome. Awesome.
Ha, mükemmel oynaması yani. Beğendim. Bayağı mod iyi. Mod bayağı iyi. Lan anasını. <laughs> Nasıl çarpmayı becerdik ki oraya? Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Hmm, uy, çok hızlı gidiyor lan. Hızlı bayağı. Abi bir kill de az geldi şimdi. Aga be, ben o botu istemiyordum. Bot yapalım diyordum. Da ra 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 ra. Bunun şeyi de mi olacak ha? Çıktı mı acaba kostümü falan? Skin işte. Skin'in anları ne demek? İngilizcesi ko ay Türkçesi kostüm o işte. Siz anladığınız skin değil yani. Boş ver.
Thanks.
Lan nasıl kullanılıyor? Nasıl kullanıyorlar bunları ya? Ana ana ana, ben bu pilotu seviyorum. Atlan atlan. Oğlum bak beni delirtmeyecek, atacak. Giderim vallahi, sorun da değil de. <laughs> Abi bayağı fazla işten böyle üf. Çok güzel de böyle kullanılmıyor. Ölüyoruz daha doğrusu. Çok iyi bu mod ya. Modu bayağı beğendim. Ha şaka yaptım. İlk defa oynamıyorum. Sadece bu modu sizlerle deniyoruz. Ama bu niye böyle? Bak hiçbir yere basmadan hareket etmez. Ananı oğlum ne? Ne şeymiş arkadaş, yeterli. Ha sen diyorsun yeterli yakıt yok. Anasını satayım. Nereden bulacağım ben size yeterli yakıtı ya? Adam var mı? Yok sanırsam ya, gidebiliriz. Umarım bitiririz ya.
Uzi var. Benim bu Batuhan kar Batuhan en sevdiği silah burada. Alabiliyor mu lan? Alabilseydik keşke. Şu arabayı mesela alabiliyorum. Aa, bu arabayı al atabiliyor mu? Ananı satayım.
Konuşmayınca ben de evin yakınında huzur evi vardı.
Abi.
Oraya almıştım ayol. İki ev yan yana. Ben, bende kalmıyor diye. Geldiğinde zaten şeydi. Böyle bacağını kaldırıp çekemiyordu. Teyzem gördü onu, dedi ki ya anne dedi dedem ölecek dedi.
Adam var ya.
Yani son iki haftadır bir tuhaftı. Ondan sonra cuma akşam tansiyonu yirmiye çıkmış.
Tam bot değil. Sakin, bot değil.
O genelde yirmi yirmi üç tansiyonla yaşıyor zaten.
Bot değil hocam. Baksana gerçek adam gibi.
Ondan sonra götürmüşler onu, götürdüler onu şeye acile, biz de gittik işte.
Ananı. Bot değil kesin.
Ee,
Yeminle bot değil bu arada. O kadar can bot getiremez.
tabii tabii. Ee, konuşamıyor. Ee, ondan sonra bilinç gidip geliyor falan. Neyse iki gün serviste yattı işte.
Neyse kilini bari çekeyim, kil gelsin.
Ondan sonra ondan bezleniyor falan. Sonra pazar, pazar günü hiç tepki vermedi. Altını falan değiştirdi. Hiç kaldırdık, çevirdik, evirdik, hiç gözünü açmadı. Akşama işte apar topar aldılar onu yoğun bakıma. Dün daha iyiydi ama bugün entübe etmişler onu.
Çok iyi bu mod ya.
Hı.
Ben bu modu bayağı beğendim. Hadi arka hadi.
Hı hı. Şimdi babamın nefesi yani e, babam oradan çıksa da yatalak kalacakmış. Zaten şey bilinci kapalı. Tabii zaten beş sene önce de felç geçirmişti. Bir kere daha felç geçirmişti, kurtulur demişti. Ölmezse mahvolur demişti. Babam da sağ olsun hiç hiç dikkat etmediği için. Ama babamın çenesine dikkat et. Babam geçen sene e, şeyde kurbanda bir koyunu on beş günde yedi kendi başına kızarta kızarta. Kızarta kızarta. Yine de öyle yemeye devam ediyordu. Ben o mutfağı temizleyemiyordum. O yağları sökemiyordum yani.
Bak yaptım.
Sabah altıda kalkıp balık kızartıyormuş. Tabii tabii. Babam öyleydi yani. Laf da anlamıyordu, dinlemiyordu. Yılmıştım artık ondan.
Olmadı. Evet. Ha. Yılmıştım ondan. Bir laf da anlamıyordu. Böyle ben böyle olacağını biliyordum. Ya belli.
Drift yapıyoruz. Taka taka la çıktı. Taka la la çıktı.
Sağ ol. Amin, amin. Allah onu düşürmesin. Yok canım. İki, iki buçuk arası zaten giriyor. İki gündür bir öyle yani şey birine bilgi veriyorum. Doktorla konuşuyorsun işte.
Öyle attım. Uy.
Yani ne yapayım orada? Annem de yirmi gün bekledik, hiçbir şey olmadı.
Çok iyi atıldı.
Ne yapayım şimdi orada da?
Awesome. Thanks.
Ya Allah düşürmesin onu.
Çok iyi değil.
Amin, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Amin, amin, amin. Sağ olasın aradığın için teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Artık patlasın.
Ama zırt pırt zırt pırt yani onun gibi bozukluk oluyor. Onu da o şekilde görüp
What? Araba gidiyor. Ne? Arkadaşlar araba gidiyor. What? İnternet mi gidiyor? Adam nasıl? Şu benim sinirimi bozdu şu araba. Sen niye gidiyorsun? He? Sana kim dedi? Bu araba gidiyor arkadaşlar. İçinde, içinde biz olmalıyım. Böylece daha iyi kurtarım. Şu buggy'ye binebiliriz ve bu arabaya binebiliriz. Bak bulduk, bak bak. <laughs> Abi arabaların içinde kişi yokken gidiyor yani. Çok güzel bir olay bana göre. Niye binilmiyor mu? Ha doğru ya, buna bin o zaman. Zaten bu.
Yok abi o gitti. <laughs> Buggy kendisi gidiyor. Yeni mod çok güzel arkadaşlar. Buggy kendi kendine gitme modu herhalde. Abi tüm buggy'leri ben böyle yapacağım. İyi izle. Hocam in yukarı.
Thanks.
Adam geçti lan. Öleceğim. Öleceğim, öldüm. Öldüm. Dur sakin, ölmedim. Böyle kaçarsınız köpek herifler. Ne oldu? Hani alır, alırdınız aynen mi? Hı. Mükemmel.
Uyusu da uyumadı.
Adam geçti lan. Öleceğim. Öleceğim, öldüm. Öldüm. Dur sakin, ölmedim. Böyle kaçarsınız köpek herifler. Ne oldu? Hani alır, alırdınız aynen mi? Hı. Mükemmel.
Awesome.
Çok güzelce gidiyoruz arkadaşlar. Mukam. Buraya kadarmış. Deniz atlayıp öyle geçeceğiz. Lan nereye? Aha köprü var ileride ama orası da çok ileri. Kit yok artık. Ne Allah ne verdiyse.
Siyah ekmeği
Yok arkadaşlar. Zaten gidemezdim.
yani beyaz ekmek
Öldüm. Yapısı işte. Birazcık daha dayan.
Onu dayanamıyorum.
Şuradan geçerim. Geç. Lütfen. Burada da adam durmuş. Bari sen olma be bot. Bot ölmem değil mi? Evet evet. Hı. Bot ölmedim var ne gülerdim.
Awesome.
Roket varmış ya. Bu bizi kurtarır. Kit arıyorum. Ben şöyle git bakayım abi. Abi lütfen kit, lütfen lütfen. Yapacak bir şey yok. Kitsiz sargı bezi basacağız.
Niye abla diyorsan eşleri kesilmedi yani.
Dayandık lan.
Artistler gibi. Çok yani çok sarı değil mi? Çok yaşlı gösteriyor onu ya.
Ananı satayım ya. Allah'tan roketi aldım.
Bembeyaz, saçı bembeyaz.
Lan roket olmasaydı biz de olmazdık yani. Çek bakayım roket. Roket bu kadar değil değil mi?
İyi yıkanmıyor saçlar.
Heh şöyle adamım benim roket.
Duruyor.
Roketle gideceğiz arkadaşlar. Çok bayağı basit. Bakalım yenebilecek miyiz? Winimizi alabilecek miyiz?
Şu şuralarını
Tamam, ne yapıyorum ben buradan?
Hayır kızım, hayır hayır. Hayır.
Tamam.
Öyle deyince
Awesome.
Mükemmeldi ya. Hatta. Abi lütfen bir tane kit. Yoksa da ben öleceğim. Öldük. Tamam, sıçtık sıçtık. Ha, kurtarmazsınız da kurtarmayın. Ha, zaten kurtarmazsan sıçtık. Alırdım ben bunu. Arkaladılar, canım azdı. Neyse sorun değil. Bunu da bir iş yapamaz. Neyse sorun sorun. Platin dörtten bakalım. kırk altı artı aldık. Hadi bakalım nasıl olacak görelim bakalım.
Tamam bir sürü boya aldım bana. Cam boyası, cam boyası, Cam boyası. Ahşap boyası.
Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve kanalımıza abone oluyorsunuzdur. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Öncelikle bu kanala destek çıkabilirsiniz. Abone olup like atabilirsiniz. Sizden tam tam iki abone ve otuz abone yapmanızı bekliyorum. Hadi bakalım can dostlarım. Hoşça kalın. Mutlu kalın.